Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir konudan konuşmak istiyorum. Bu benim yeni hesabım. Bundan sonra bu hesabı kullanacağım. Tabii şu an hiç gelişmedi yani. Bu hesaptan beni ekleyin. Galiba çekilişi yapamayabilirim ama sadece yapamayabilirim diyorum yani. Yapmayacağım diye bir şey demiyorum. Arkadaşlar lütfen bana bu günlerde destek olun. Çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Ne animasyonum var, giysilerim zaten çok az var. Normalden daha az. Şurada 4 saç. Birkaç tane kıyafetim var zaten. Eski hesabıma göre daha az. Arkadaşlar. Desteklerinizi diyorum arkadaşlar. Bundan sonraki video çok aboneye bağlı bir video olacak. Eğer abonelerim çoğalırsa <laughs> bulamadım bir şey. Abonelerim çoğalırsa soru cevap videosu hazırlamak istedim. İstiyorum yani, <laughs> istedim neden diyorum ki. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Eve bak, eve bak. <laughs> Daha hiçbir şey yapmadım gerçekten. Umarım abone olup videoyu beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.